Ekranları başında izleyen kıymetli vatandaşlarımız, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Hepinizin bildiği üzere üniversite giriş sınavlarının sonuçları açıklandı. Gençlerimizin geleceklerini inşa edecekleri bir dönemin tam da orta yerindeler. Gençlerimiz için çok kıymetli bir dönem. Tüm gençlerimize ayrı ayrı başarılar diliyorum. Bugün basın toplantımızda Gaziantep'imizin bir zamanlar göz bebeği olan üniversitemizin yıldan yıla tercih sıralamalarında geriye itilmesine neden olan, üniversitemizin marka değerine zarar veren uygulamaları ele almak istiyorum. Üniversitemiz yıldan yıla akademik alanda gerileme yaşıyor. Her yıl bir öncekinden daha kötü sıralama yapıyor. Akademik atıf sayıları düşüyor, daha az akademik yayın yapılıyor. Şimdi üniversitemizin geriye gidişini rakamlarla ifade edelim. Bilindiği gibi Gaziantep Üniversitesi ODTÜ Gaziantep Mühendislik Fakültesi olarak kuruldu. İlk kurulan bölümlerden biri de Makine Mühendisliği bölümüydü. Şimdi bu bölümün son 10 yılın tercih sıralamalarına, yani yıldan yıla nasıl gerilere düştüğüne hep beraber bir bakalım. İşte tablo çok açık. Tabii tabloyu gören iktidar mensupları bir an mutlu olabilir, yukarıya doğru bir ivme var gibi zannedebilirler ama durum öyle değil. Bu gerilemenin maalesef tablosu. 2014 yılında başarı sırası 102 binlerdeyken 2023 yılında 199.477'ye gerilemiş bir bölümden maalesef bahsediyoruz. Başarı sıralaması o kadar hazin bir tabloyu ifade ediyor ki, tabii bir de tıp fakültesine bakalım. Tıp fakültesi 2015 yılındaki başarı sıralaması 11.060 seviyelerinde iken 2021 yılındaki başarı sıralaması 14.469'a, 2023'te ise maalesef 16.982 sıraya gerilemiş. Tıp fakültesi gibi en parlak beyinlerimizin tercih ettiği bir fakültenin başarı sıralamasının bu duruma gelmesi gerçekten çok vahim bir tablo. Bu olumsuzlukların elbette tek başına üniversite yönetimine bağlamak doğru olmaz. Ülkemizin geneli gibi memleketim Gaziantep'te de hiçbir alanda maalesef hak edildiği gibi yönetilmiyor. Yönetildiğini söylemek bile mümkün değil. Balık baştan kokuyor. Bir tek kişiye tüm yetkilerin verildiği Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminde ve rektörlerin Cumhurbaşkanınca atanmasına olanak sağlayan son değişikliklerle beraber maalesef Gaziantep Üniversitesi'nde de çok ciddi bir gerileme, ciddi bir çöküş yaşanıyor.
Çok kıymetli üniversitemizin içine düşürüldüğü bu vahim tablo bir utanç kaynağıdır. Üniversitemizi, üniversitelerimizi bu duruma düşürenler, bu tablonun müsebbibi olanlar utanırlar mı bilemem. Bu kervanın ancak böyle gitmeyeceği açıktır. Gitmez, bu kervan böyle de gidemez. Değerli basın mensupları, üniversiteler bizim için bilimin, aklın merkezidir. Üniversiteler geleceğimizi inşa edecek gençlerin hayata hazırlandığı yerlerdir. Bugün Gaziantep Üniversitesi şehrin sanayisiyle işbirliğini birkaç bölüm dışında maalesef oluşturamayan, siyasi rekabetin merkezine sürüklenmiş, atanmış bir üniversite yönetiminin maalesef elinde. Liyakat yerine sadakatin etkin olduğu bu yönetimin eliyle siyasi çekişmelerin, kadrolaşmaların, gruplaşmaların merkezinde yer alan bir üniversite maalesef. Asli görevi olan bilimden uzaklaşmış, kapasitesini günden güne aşağı doğru indiren bir üniversite maalesef. Daha dün AK Parti'nin Gaziantep milletvekilleri bir heyet oluşturarak YÖK Başkanı ziyarete gittiler. Buradan soruyorum. Bu görüşmede siz üniversite rektörünü şikayet etmek için mi gittiniz? Şayet bunun için gittiyseniz çözümü yanlış yerde arıyorsunuz. Sizleri aday listesine yazan parti genel başkanı aynı kişi. YÖK başkanını atayan da aynı kişi. YÖK başkanına şikayet ettikleri rektörü atayan da aynı kişi. Siz YÖK'e değil, külliyeye gitmeniz gerekiyordu. Boşuna uğraşmayın. Patenti ve imalatı size ait bu yönetim anlayışıyla kendi elinizle hatta zorla ürettiğiniz bu sorunları siz çözemezsiniz. Eğer Yüksek Öğretim Kurulu Başkanı ile bir şeyler konuşacaksanız buyurun bu sorunları konuşun. Konuşabilir misiniz? Elbette ki hayır. Yok, eğer bu konulara girmediyseniz, bu sadece bir nezaket ziyareti ise durum daha da vahim. Yıllardır Gaziantep'in özveriyle çalışan, tek kuruş devlet desteği almadan sanayicilerimizin cansiperhane bir şekilde üretim yapmaya çalışan Gaziantep'in kahraman iş insanlarının başarılarının üzerine destanlar yazdınız. Sanayicilerimizin emeği üzerine koyduğunuz propaganda koltuğunuzda yayılarak oturdunuz. Yok öyle bir dünya. Sanayicimizin üretim tesislerine üniversitemiz nasıl bir katkı sağladı? Buradan soruyoruz. Böyle bir katkı var mı? Yok. Varsa bile çok düşük bir oranda. Getirdiğiniz tablo tam bir utanç kaynağı. Gaziantep bir sanayi şehri ama üniversitemiz sanayinin yetişmiş eleman ve ara eleman ihtiyacına ne kadar cevap verebiliyor? Cevap verme gibi bir derdim var. Maalesef yok.
Göç sorunumuz var, yoksullaşma sorunumuz var. Bu sorunlara kafa yorulmasının, çözüm aranmasının önünü açan bir yönetim anlayışı mı Gaziantep Üniversitesi'ni yönetiyor? Cevap hayır. Siz şehrimizin billboardlarla yönetilmeye alışıldığını zannediyorsunuz ama yanılıyorsunuz. Gaziantep'lileri hafife alıyorsunuz. Genel Başkanımız Sayın Ali Babacan tüm Türkiye'deki vatandaşlarımızı hatırlayınız, geçtiğimiz yıl iktidara sarı kart göstermeye davet etmişti. Şahsım da 24 Aralık 2023 tarihinde Meclis Genel Kurulu'nda yaptığım konuşmada iktidar ve ortaklarına seslenerek milletimizi içine düşürdüğünüz durumdan dolayı milletimizin size sarı kart göstereceği uyarısını yapmıştım. Peki sonuç ne oldu? 31 Mart seçimlerinde milletimiz sarı kartı iktidar ve ortaklarına gösterdi. Kırmızı kart, sarı kartı takip eden kart kırmızı karttır. Buradan sesleniyorum iktidar ve ortaklarına. Kırmızı kart yakındır. İçinde bulunduğumuz problem, konuştuğumuz bugün basın toplantımıza konu olan problem eğitim işi. Çok kıymetli bir iş. Gençlerimizin geleceğini inşa edecek bir iş. Bu sarı kartla geçiştirilecek bir konu değil. Direkt kırmızı kartlık bir iş. 31 Mart'tan ders çıkartmayanlara sesleniyorum. Emin olun ki sadece derslik sayılarını arttırarak eğitimde kalite artmaz. Ortada topyekun bir çürümüşlük var. Kendi kaderine terk ettiğiniz gençlerimizin geleceğini çalmaya ne hakkınız var? Yıllardır milyonlarca gençliğimizin geleceğini çaldınız ama buna dur diyoruz. Deva kadroları olarak dur diyoruz. Deva Partisi Gençlik Eylem Planı, bakın biz tüm dersimize noktası virgülüne kadar çalıştık. İktidar olmaya hazırız. Ülkemizin içinde bulunduğu tüm sorunları çözmeye hazır, tüm planlarımız 24 başlıkta kamuoyuyla paylaşıldı. Üniversitemizi içinde bulunduğu durum az önce de ifade ettiğim gibi çok vahim. Peki bu vahim tablonun karşısında iktidar mensupları ne yapıyor? Üniversiteyi onlarca parçaya böldünüz. Şucu bucu diye liyakatsiz kadroları gözünüzü kırpmadan göreve getirdiniz. Ne diyordu Cumhurbaşkanımız? Ben ekonomistim. Vaziyet ortada. Ülkenin içine düştüğü buhran ortada. Sizin de üniversite ile akademi camiası ile ilgili bir bilginiz mi var? Gaziantep'i yönetenlere sesleniyorum. Böyle bir sizin bilgi birikiminiz var. Cevap hayır. Ama burnunuzu her işe sokmaktan geri durmuyorsunuz.
Gaziantep Üniversitesi'nde bilime aşık, işlerini özveriyle yapan yüzlerce akademisyen var. Bırakın işlerini yapsınlar. Ama bırakmıyorsunuz ki. Sizin derdiniz benim adamım nereye yerleşsin derdi. Değerli basın mensupları, kıymetli vatandaşlarımız. Biz liyakat dedikçe onlar sadakat diyor. Buyurun, sadakatin, liyakatsizliğin sonu ortada. Tüm Gaziantep'liler, Gaziantep'teki gençlerimiz maalesef bu acı tablodan doğrudan etkileniyor. Bu kadim şehrimize, Gaziantep'imize yazık ediyorsunuz. Rektör atamasını dilinize doladınız. Kabahat onda değil ki. Kabahat sizin iradenizde, sizin bakış açınızda. Siyasi rekabetin merkezine bir eğitim kurumunu, şehrin adını taşıyan, güzide şehrimizin adını taşıyan üniversitemiz gibi önemli bir eğitim kurumuna maalesef bu bakış açınızı yerleştirdiniz. Kurum içi yükselme yerine dışarıdan yaptığınız kayırmacı atamalarla üniversitenin kimyasını bozdunuz. Liyakatsizliği hem akademik hem de idari kadrolara sirayet ettirdiniz. Her köşe başına bir adamım yerleşsin, her koltukta bana sadakatle bağlı bir insan olsun anlayışınız maalesef bugün iflas etmiştir. Görün artık. Hakikati görmek istemediğinizi görüyoruz. Fakat aziz milletimiz bunu gayet iyi görüyor. Gaziantep'liler de gayet iyi görüyor. Netice ortada. Kaçacak yeriniz de yok, yatacak yeriniz de yok. Siz bu halinizle gençliğimize nasıl ileriye taşıyacaksınız? Nasıl yukarıya taşıyacaksınız? Atalarımızın çok güzel bir sözü var. Çürük merdivenle dama çıkılmaz. Sizin her basamağa elinizde kalan, her basamağa çürümüş merdiveninizle gençlerimiz kariyer basamaklarını nasıl tırmansın? Gençlerimiz nasıl güvenle geleceğine baksın? Sizin bu merdiveninize güvenecek tek bir gencimiz bile yok. Afili konuşmalarınızla gençlere masallar anlatıyorsunuz. Gençlerimize masallardaki gibi mutlu yarınlar anlatıyorsunuz. Fakat vaziyet ortada. Hakikaten masal anlatıyorsunuz. Bu hazin sonu yüreği Gaziantep sevgisiyle atan tüm Gaziantep'liler olarak asla kabul etmiyoruz. Bir kurumu kadrolaşma alanı olarak gören benim adamım zihniyetinin Gaziantep Üniversitesi'ni ele geçirmesine asla müsaade etmeyeceğiz. Bu tabloyu da asla kabul etmiyoruz. İktidarın adeta sözcülüğünü yapmaya soyunan üniversite yönetim anlayışını kabul etmiyoruz. Bir şirkette, bakın böyle bir başarısızlık bir şirkette yaşanmış olsa idi, Yönetici derhal kovulurdu. Bir futbol takımında bir teknik direktör böyle bir başarısızlığa imza atılmış olsaydı derhal görevden alınırdı. Bu yönetimin Gaziantep Üniversitesi rektörünü derhal görevden alması lazım. Hiç bu işin lamı cimi yok. Hiç durumu ötelemeye, durumun üstünü kapatmaya gerek yok. Sakın böyle işlere girişmeyin. Biz durumun takipçisiyiz. Gaziantep Üniversitesi'nin buradan tekrar ediyorum, Gaziantep Üniversitesi rektörünün derhal görevden alınması lazım. Sizin bunu Gaziantep'lere yapmaya hakkınız yok. Biz Deva Partisi olarak hem Türkiye'yi hem de Gaziantep'i ayağa kaldırma konusunda hazırlıklarımızı kamuoyuyla paylaştık. Biz hazırız. Tüm bu sorunları vatandaşımızın ekonomiden sağlığa, eğitimden dış politikaya, göçmen sorunundan birçok alanda içinde bulunduğu tüm problemleri çözmeye biz hazırız. Bakın, Sayın Genel Başkanımız Ali Babacan'ın ekonominin yönetiminde olduğu 11 yıl boyunca gençlerimiz başta olmak üzere esnafımız, sanayicimiz Türkiye'nin altın yıllarını yaşadılar. İnşallah ülkemize daha iyilerini de yaşatmak için biz çalışıyoruz, biz buradayız ve kararlı bir şekilde çalışıyoruz. İnşallah vatandaşımızdan emaneti teslim aldığımızda da tüm bu sorunları bilimle, ortak akılla, istişareyle, liyakatli kadrolarla çözmeye hazır olduğumuzu buradan bir kez daha ifade etmek istiyorum. Ve basın mensupları arkadaşlarımızı ve ekranları başında bizleri izleyen değerli vatandaşlarımızı saygıyla selamlıyorum. Değerli arkadaşlar, sorularınız varsa alabilirim. Evet, teşekkür ediyorum.